Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bybit kripto para borsasının sadece Türkiye kullanıcılarına özel olarak hazırlamış olduğu bir airdrop projesinden size bahsetmek istiyorum. Hızlı bir şekilde etkinliğin ana başlığı nedir ve etkinliğin içeriğinden bahsetmek istiyorum size. Etkinliğin ana başlığı, daha önce Bybit kripto para borsasını hiç kullanmamış, kayıt işlemi yapmamış Türkiye'deki kullanıcıların özel olarak hazırlamış oldukları 500 USD'ye kadar varan bir ödül havuzundan işlem yapacaklar. Etkinliğin birinci kısmı ise ilk kayıt işlemi yaptıktan sonra, bu her kullanıcı için geçerli olacak. İlk kayıt işlemi yapanlara 3 USD'ye kadar trade ödülü verilecek. Etkinliğin ikinci kısmında ise 100 ve üzeri tutarda ilk yatırma işlemi yapanlar 487 USD'ye kadar çıkan bir tutarda trade ödülünü kazanmaya hak kazanacaklar. Dilediğiniz varlık cinsinde 100 ve üzeri tutarda Bybit'e ilk para yatırma işlemi yapanlar 7 dolar yani 7 USD'ye kadar bir trade ödülü verilecek. İkinci kısmında 100 ve üzeri tutarda ilk yatırma işlemi yapan 5 şanslı kullanıcıya 50 USDT, daha fazla yatıran, yani burada bir tutar limiti yok. Ne kadar fazla yatırabiliyorsanız, ne kadar fazla yatıran şanslı kullanıcı 430 USD'ye kadar bir ödül havuzundan trade ödülü almış olacak. Etkinlik süresi boyunca dilediği varlık cinsinde, burada dolar cinsinden bahsediyor. 100 üzerinde olmak şartıyla en yüksek ilk yatırma işlemini yapan ilk 10 kullanıcıya ise en yüksek yatırma işlemini yapan birinci kullanıcıya 430 USD'ye kadar trade ödülü, ikincisine 100, üçüncüsüne 50, dördüncüsüne 25, altıncısına ise 10'ar USD'ye kadar varan bir trade ödülü kazanmış olacak. Etkinliğin üçüncü aşamasında bu etkinlikle alakalı sosyal medya hesabınızda paylaşım yapanlar 25 şanslı kullanıcıya çekilebilir 10 USD'ye kadar ödül kazanmış olacak. Benim şahsi olarak Binance haricinde en fazla aktif olarak kullandığım ikinci kripto para borsası Bybit'tir arkadaşlar. Kullanmamın sebebi çünkü kendileri sadece Türkiye çaplı değil, dünya genelinde sık sık bu şekilde ödül havuzları geniş çapta airdrop projeleri düzenlemeleri. Ben de bunlara katılıyorum. Şansımızı denemekten zarar gelmez. Zamanınız biraz kısıtlı. 11 ile 14 Ağustos arasında etkinlik yapılıyor olacaklar.
Videonun altına bırakacağım linkten Bybit kripto para borsasına üyelik işlemlerinizi yaptıktan sonra etkinliğe katılabilirsiniz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun gibi daha fazla içerikler paylaşıyor olacağım. Hoşçakalın.